Kenarlarını vektörlerle ifade edelim. A C kenarını U, A B kenarını da V vektörüyle isimlendirirsek, vektörlerde çıkarma işlemine göre B C kenarı da U eksi V vektörüne eşit olacaktır. Üçgenin kenar uzunluklarına A, B, C diyelim. Dolayısıyla A C kenarının uzunluğu olan B, U vektörünün normuna, A B kenarının uzunluğu olan C, V vektörünün normuna, B C kenarının uzunluğu olan A ise U eksi V vektörünün normuna eşit olacaktır. Bir vektörün normunun karesinin bu vektörün kendisiyle iç çarpımına eşit olduğunu biliyoruz. Buna göre U eksi V vektörünün normunun karesi, U eksi V vektörünün kendisiyle iç çarpımına eşittir. Eşitliğin sağ tarafındaki ifadeyi iç çarpımın iki lineerlik özelliğini kullanarak tekrar yazalım. Elde ettiğimiz bu ifadeyi vektörlerin normlarını kullanarak yeniden yazabiliriz. U vektörünün kendisiyle iç çarpımı, U vektörünün normunun karesine ve V vektörünün kendisiyle iç çarpımı, V'nin normunun karesine eşit olacaktır. U ve V vektörleri arasındaki açıya teta dersek, U ile V vektörünün iç çarpımı, U vektörünün normu çarpı V vektörünün normu çarpı kosinüs teta'ya eşit olacaktır. Şimdi bulduğumuz bu eşitlikte A, B ve C'yi yerlerine koyalım. İfadeyi düzenlediğimizde A kare eşittir B kare artı C kare eksi iki çarpı B çarpı C çarpı kosinüs teta eşitliğini elde ederiz. Bulduğumuz bu eşitlik kosinüs teoremi olarak isimlendirilir. Kosinüs teoremini kullanarak iki vektör arasındaki açıyı veya bir üçgende bilinmeyen bir kenarı kolaylıkla bulabiliriz.